Ulan yıl oldu 2025. Her şeye ulaşmak mümkün. Her şey elimizin altında. Fakat gram tadı yok. İnanın eskiden ne yokluk vardı, ne aşırı bolluk. Ne kolaylık vardı, ne de çok zorluk. Ama mis gibi tadındaydı her şey. Geçip giden ömürmüş, biz zaman sandık. Selam olsun o bir daha hiç gelmeyecek 90'lı yıllara. Öyle bir yıl olsun ki muhtaç olana koşalım. Varsa yarası saralım, dualarda buluşalım. Vampirlerin yalanlarını, kahpelerin oyunlarını bozalım. Hiçbir coğrafyada çocuklar ölmesin, şehitler olmasın, kardeş kavgaları bitsin. Sevdiklerimizin ömrü uzun olsun, yeni yılımız sağlıklı ve hayırlı olsun. Allah'a emanet olun canlar.